İki dolu K cismi şekil 1 ve şekil 2'deki gibi X ve Y sıvıları içerisinde yarı yüksekliği batacak şekilde dengede kalmaktadır. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? 1. X sıvısının öz kütlesi Y'ninkinden küçüktür demiş. Şimdi bakın K'nın X sıvısında batan hacmine <clears throat> V1 diyelim. Y sıvısında batan hacmine de V2 diyelim. V1 büyüktür V2'dir. Çünkü yarı yüksekliklerine kadar batmıştır. K'nın ağırlığı şekil 1 ve şekil 2'de değişmiyor. Dolayısıyla kaldırma kuvvetlerine eşittir. V1 çarpı dx. Şekil 2'de ise V2 çarpı dy'dir. Yani bu durumda V1 dx V2 dy'ye eşit olmuş olur. V1 V2'den büyük olduğuna göre Y sıvısının öz kütlesinin de X sıvısının öz kütlesinden büyük olması gerekir. Dolayısıyla 1 doğru olur. 2 X cisminin K'ya uyguladığı kaldırma kuvveti Y cisminin uyguladığından büyüktür. Hayır, cisimler her iki sıvıda da yüzdüğü için ağırlıkları, K'nın ağırlığı kaldırma kuvvetlerine eşit olmalıdır. Dolayısıyla kaldırma kuvvetleri her iki sıvıda da eşit olur. 2 yanlış. 3 X ve Y sıvılarının öz kütleleri eşittir. Yine yanlıştır. Çünkü dy dx'ten büyüktür dedik. Doğru cevap A seçeneği olur.